Hazar, ne yaptınız oğlum?
Ya şu keçi çobanına oğlum deme be.
Gittiniz mi hastaneye? Heh, nasıl herkesin durumu?
Evet baba, evet. Hastanede anamların yanındayım şimdi. İyiler, merak etmeyin. Bir iki saate kadar biz de çıkacağız inşallah.
Oh aman aman, iyi olmalarına sevindim.
Tüh be tüh.
Ee, aradınız mı Kalender Beyciğimi? Biliyor mu herkesin iyi olduğunu?
Yok baba. Hastanelik olduklarından bile haberi yok.
İyi tamam yavrum. Ben şimdi ararım. Münasip bir dille anlatırım durumu. Sizin bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayın ama, tamam mı? Tamam çocuğum, tamam, ben şimdi arıyorum. Tamam.
Ee, ne olmuş Kamil? Karılardan eksilen yok mu?
Bu ne biçim laf Kamilla ya? Hepsi çok iyiymiş çok şükür.
Aman be sen de hiç eğlenceli bir adam değilsin ha. Kimi arıyorsun şimdi sen? Kelindir ağamı mı?
Tabii tabii durumu izah edeyim ona. Alo, Kalender Beyciğim merhabalar.
Alo, Kelindir ağam ben Kamilla. <laughs> Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hangisinden başlayayım?
Asude ile ilgili olanı söyle bakalım önce.
Yok be Asude Masude sana hala Asude diyor ya. Bak iyi haberi veriyorum önce ha. Karıların üçü birden intihar etmiş. <laughs> E şimdi de kötü haberi söylüyorum. Hiçbirine bir şey olmamış ha. <laughs>
Tövbe estağfurullah.
Bırak yalanı dolanı Kamelyalı Hanım, hakiki haberlerle gel bana. Ben o karıların artık bir tek Allah bir dediğine inanırım biliyor musun? Bugüne kadar bir şey yapacak olsalardı zaten çoktan yaparlardı. De ki o karılara artık onların hiçbir şeyine inanmıyorum. De ki o karılara artık hayvan terli.
Tabii tabii. <laughs> Ben neden söyleyeyim ya? Haydi sen gel söyle, ben de çekirdek çitleyeyim bir güzel eğleneyim karşınızda. <laughs>
Dönmeyeceğim işte. Bir daha adım atmayacağım o konağa. Kalender ağa yok artık. Bitti.
Nasıl ağam, sen şimdi bu konağa dönmeyecek misin?
Dönmeyeceğim işte, dönmeyeceğim. Sen bana bir tek Asude ile ilgili haberleri ver bundan böyle. De haydi.
Ne oldu?
Ay kapattı be. Ben konağa dönmeyeceğim dedi, kapattı adam.
Yok yok. Onun şimdi aklı başında değil. Onun için üzerine gitmemek lazım. İdare edelim.
Bana ne ya? Bana ne Allah aşkına be? Ne halleri varsa görsünler. Bana ne bunlardan?
Aslında şöyle oturup uzun uzun karşılıklı konuşmamız lazım. Dün pek konuşamadık onunla. Ben gideyim Kalender müdürümün yanına.
Tabii tabii git Kamil. Ben gittiğimde arkamdan gelmedin. Kelindir ağamın arkasından koşa koşa git. Hatta bana bak, git de bir daha dönme. Kelindir ağamla yaşayın o kelindirhanede bir güzel.
Ya Kamilla ya. Tövbe estağfurullah.
Ay gitti ya adam.
Geldin mi benim dünürüm? Hoş geldin Asude. Yok mu Asude Hanım?
E, evet, e, yalnız geldim.
Ben de bir heyecan yapmıştım. Asude Hanım'la beraber geldiniz diye. Ne oldu? Ulaşamadım mı kendisine?
Ulaşamadım. Ben de seninle bu konuyla ilgili konuşmak istiyorum.
Ya konuşacak ne kaldı görmüyor musun ya? Asude seni, beni, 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 hepimizi terk diyar eyledi.
Şimdi Dünürüm sen farkındayım. Çok üzülüyorsun, bu kadar kendini hırpalıyorsun ama duygularından emin misin?
Ya iki gündür ne halde olduğumu görmüyor musun? Bir de bana soruyorsun. Duygularından emin misin?
E, sormak zorundayım çünkü Asude için evine, ailene sırt dönmen beni çok üzüyor. Buna gerçekten değdiğine emin olmalısın.
Bak dünürüm, hatırlıyor musun? Bir gece ben sana sormuş idim. Demiş idim ki, sen karına aşık mısın? Sen de bana evet demiştin. Ben buna çok şaşırmış idim biliyor musun? Şaşırmakla kalmayıp bir de kıskanmış idim. Yani insanın aynı yastığa baş koyduğu kadına aşık olmasının ne demek olduğunu ben senin gözlerinde görmüş idim. Şimdi ben de karıma aşık olmak istiyorum. Ne var ki ne? Aynı yastığa baş koyduğum karımı sevmek istiyorum. Ne var ki ne? Çok mu şey istiyorum şu kısacık kalender hayatımda?
Ya haklısın haklı olmasına da ne bileyim yani bir yanda sen bir yanda kız kardeşim, canımın parçası kardeşim. Ya onun için hakikaten üzülüyorum. Ayrıca Asude yüzünden bütün evine sırt çevirmene daha çok üzülüyorum.
Aşığım diyorum lan! Aşığım! Hem Bella gelin ne dedi? O da beni seviyormuş. Yani hoşlaşıyormuş. Bırakın da aşkımızı yaşayalım ya. Gelin.
Aha!
Ast!
Asude arıyor.
Aslar! Aç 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 aç.
Alo. Asude neredesin yavrum sen? Öldük meraktan.
Neredeymiş neredeymiş?
Nerede olduğumun bir önemi yok abi. Nerede olacağımın bir önemi var. O kalender denen dangoz nerede?
Burada yanımda.
Gelsin gelsin.
Söyle ona biraz onuru gururu varsa hemen konağa gelsin.
Asude... Aa, kapattı.
Ne dedi ne dedi?
Şey diyor. Seni konağa çağırıyor.
Allah'ım! Beni konağa mı çağırdı? Bittim ben, gittim ben.
Dünürüm fazla şey etmeseydiniz. Dangoz falan dedi yani. Düşündüğüm gibi olmayabilir dünürüm. Bir saniye bekler misin?
Haydi benim babam. Haydi, haydi. Ya, ya iki lokma yesen ne olur ya babam? Niye böyle yapıyorsun ya?
Bana ne, yemeyeceğim.
Ya babam, benim güzel babam. Yani uçanla uçulmaz aman ölenle ölünmez ki.
Benim Reyhan'ım buraya gelip konmadıktan sonra ben ne bir şey yerim ne de bir şey içerim. Bana ne?
Ya bu koskoca Adana'da sana cici annem yok. Bak bana bak, sen bunu yersen, bunun hepsini bitirirsen sana söz veriyorum. Reyhanların en Victoria Secret'ini sana getireceğim ha.
Victoria mı dedin?
He.
Ha, vallahi mı?
Vallahi.
Söz mü?
Söz ama yersen.
Tamam ver onu bana bakayım. Ha.
Aferin. Yarasın.
Haydi, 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 haydi. Derhal boşaltın burayı.
Ya adam çorbasını içiyor.
Hı. Aha da bitirdim. Hmm.
Hah, e, bitirmiş abi. Haydi, haydi abi. Haydi abi, adamın delirtmeyin. Haydi dışarı çıkın ya.
Tamam ya tamam. Herkes de bir müsellimliğe özendi ya. Tamam bir eve bir deli yeter. Hadi babam gidelim.
Victoria'ya mı gidek?
He Victoria'ya babam. He babam.
Tamam o zaman.
Ha benim gülüm babam.
Victoria.
Sen otur. Uğursuz. Hadi lan, kalk. Sen de kalk, haydi.
Kalkamam.
Sebep?
Ölüler kalkamaz da ondan.
He?
Ben yaşayan bir ölüyüm artık. O yüzden önümde her şeyi yapabilirsiniz. İstediğinizi yapın. Ne gözüm görür, ne ruhum duyar.
Ya oğlum apır sapır konuşmaydı, kalk git ya. Bana bak la. Birazdan burada yılların hesaplaşması yapılacak. Ve sonucunun ne olacaksa muamma. Ya adam olursun buradan tıpış tıpış böyle gidersin... ya da Allah dinim imanım olsun. Vallahi seni şahat yazdırırım ha.
Müsellim ağam, Müsellim ağam.
Ne var ya, müsellima yok.
O zaman size söyleyeyim Türkmen ağam, kapıya dayandılar.
Ne deyin Cemil, kim dayandı kapıya?
Vallahi kimliği belirsiz karılar.
Karılar mı? Ne istiyorlar lan karılar?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Yürü Cemil yürü, karılara bakak biz ne istiyorlar? Kalk lan daha yatayım. Otur lan sen de. Sen otur sen kalk.
Kalender! Aç kapıyı kalender!
Türkmen Hanım, Türkmen Hanım koş koş. Kapıyı kıracaklar.
Geldim Cemil geldi. Allah Allah. Yeter. Aç kapıyı Cemil aç.
Emin misiniz? Canınızdan olmayasınız.
Doğru deyin Cemil. O vakit sadece kafamı çıkartabileceğim kadar aç.
Tamam.
Sus kız. Ne var ya, ne istiyorsunuz?
Kalenderi istiyoruz Türkmen.
Kalender abim evde yok ki.
Evde olduğunu biliyorum. Yine kadınları kendine siper ediyor. Kadınların arkasına saklanmayı bırak da çık karşımıza kalender. Aa!
Ne var ya kız? Abim evde yok diyeyim sana işte. Arkama falan da saklandığı yok. Arkamda Cemil'le Nevzat var. Yalan mı söyleyeceğim?
Yalan söylüyorsun. İçeride o, biliyorum.
Ya sağ yalan borcu mu var benim ya? Allah Allah. Yok diyeyim işte. Yok. Ya niye öyle bakıyorsunuz ya? Ya abi burada olsa ne yapacaksınız ki?
Yüzyıllardır bu topraklarda ezilen tüm kadınların hesabını soracağım. Değil mi my sister? Evet, soracağız! Kalender kadınlara hesap verecek. Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek! Kalender kadınlara hesap verecek!
Kapat kapıyı Cemil. Kapat, kapat, kapat. Anam, kadına bak ya. Alacaklı gibi hesap istiyor bizden Cemil. Manyak mıdır, deli midir, nedir ben anlamadım ki. Cemil, vallahi bu karılar kudurmuş Cemil.
Durun! Bunu siz istediniz. My sister! Bu kapı ki bu kapı, yüzyıllardır yüzümüze kapanan kapılardan sadece bir tanesidir. Kadınlığımıza sahip çıkmak için yüzümüze kapanan tüm kapıları açtığımız gibi bu kapıyı da açmak boynumuzun borcudur. Borcudur! Öyleyse biz bu kapıya ne yaparız? Kırarız!
Kıra kırarlar mı?
Haydi kızlar! Bir, iki, üç, hücum!
Anam! Anam, anam, anacığım, anacığım, anacığım.
Bir, iki, üç, hücum! Bir, iki, üç, hop! Durun! Bir erkek yüzünden kendinizi yıpratmayın. Koç başını getirin.
Koçbaşı dedi.
Bir, iki, üç.
O koçbaşı dedi. Koçbaşıma. Koçbaşıma.
Alo.
Alo, alo abi. Abi sen neredesin abi? Ha, kapının önünde harp çıktı. En az kırk tane azmış, karı kudurmuş böyle. Kapının önündeler abi, koş yatış.
kırk değil, yüz kırk karı olsa umurumda değil biliyor musun Türkmen? Asude geldim, Asude.
He geldi karaltısı kalkmayasıca. Karıların ele başı abi. Kapıyı açmazsa kıracağım diye.
Ne? Asude mi içeri girmek istiyor, sen de onu buyur etmiyorsun öyle mi?
Öyle değil, öyle değil. Bildiğin gibi değil abi. Abi öfkeli kalabalık bunlar.
Bak, bak sana diyorum. Hemen telefonu kapa ve o kapıyı sonuna kadar aç. Duydun mu beni beni?
Ama abi.
Bana bak, ben yoldayım geliyorum. Eğer ben geldiğimde Asude bu kapının dışındaysa konağı hepinizin başına yıkarım. Yıkarım. Duydunuz mu beni? Ya haydi. Şuna bak ya.
Konağa mı gelmiş?
Evet. Kapıyı açmıyormuş Türkmen. Bir de kalabalık falan bir şeyler dedi, anlamadım.
Kalabalık derken?
Ne bileyim işte, kırk mı yüz kırk mı kadın mı varmış neymiş ne işte.
Ne?
Abi, abi. Cemil, Nevzat. Açın lan kapıyı.
Aa, ama Türkmen Hanım.
Aması manası yok lan. Açın dedim kapıyı. Abi kesin emri var.
Mezarcığım, hakkını helal et.
Helal olsun Cemil'im. Yapacak bir şey yok.
O zaman açıyorum. Tamam tamam. Açtık. Tamam.
Allah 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 Allah. Allah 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 terbiyesizler.
Kadın ne diyor ya?
Galiba büyük taarruza hazırlanıyor.
Nerede o kalender? Derhal çıksın karşıma.
Ne? Ne? Kalender mi? Ya senin ne haddine koskoca ağayı adıyla çağırmak? Sen ne oluyorsun ki ne?
Neyim olacak düşmanım? Üstelik sadece benim değil, sizin de düşmanınız. Hepimizin düşmanı. Tüm kadınların düşmanı.
Kadınların düşmanı, erkekliğin belası. Kadınların düşmanı, erkekliğin belası.
Söyleyin ona hemen aşağı insin. Yoksa bu konağı onun başına yıkarız. Değil mi My Sister?
Evet, yıkacağız. Kalender buraya, kadınlar savaşa. Kalender buraya, kadınlar savaşa. Kalender.
Bir dakika.
Siz ne çabuk iyileştiniz öyle. Daha yeni öyle başınız kolunuz sargıda, yüzünüz gözünüz mosmordu. Hatta siz tekerlekli sandalyedeydiniz.
Evet.
Kalender çarpmıştı size.
Çarpmadı ki. <laughs>
Ama sen ha buraya biraz daha durursan biz sana çok kötü çarpacağız ha.
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz?
E şimdi şunu demek istiyoruz. Kalender ağa bizim düşmanımız değil ki. Sensin düşmanımız. Hem ağam bize kıyamaz ki, bir fiskeneyin vuramaz ki ne?
Yani biz sağ benim gibi küçük bir oyun oynadık Asudeciğim. <laughs>
Ama neden?
E bu evden gidersin diye.
İyi de ben sizin hakkınızı aramaktan başka ne yaptım ki?
Uy! Ha bir de utanmadan hala soruyor musun sen?
He daha ne yapacaksın? Ağamızın aklını çaldın, göynüne girdin.
Ağamın yanında şırdan yedin ya, şırdan.
Camilla, sen de bu işin içindesin değil mi? Anlayamıyorum. Niye böyle bir oyun oynadınız?
Asude sen anlayamadın mı canım bu oyunu? Karılar, benim karılarım Asude anlayamıyormuş. Anlatayım mı Asude'ye? He. He, tamam. <laughs> Asude bak şimdi canım benim. Sen bu konağın istenmeyen bir tüyüsün. Seni tıraşladık. Anladın sen. Tıraşladık. Haydi bakayım pılını pırtını topla. Hop git buradan Asude. Go Asude, go Asude, go Asude.
Ne oluyor burada? Ne diyor bu kadınlar?
Kalender Ağa kimseyi dövmemiş. Kadınların oyununa gelmişiz. Peki böyle büyük bir yalana kalkışacak cesareti nereden buldunuz?
Ha karılar söyleyin bakayım, cevap verin kadına.
Ee, veriyorum. Cehaletimizden. Yaşasın cahil cesareti. <laughs>
Aa karı gidiyor. Ayıp vallahi be. El sallayın bir güle güle deyin karıda ya.
Güle güle Asude.
Güle güle Asude.
Güle güle Asude.
Güle güle Asude. Güle güle Asude.
Asude Hanım,
Kalender Bey,
beni çağırmışsınız, geldim. Emredin.
ben size büyük bir özür borçluyum.
Aman. Aman şimdi hiçbir şey dilemeyin.
Neden?
Çünkü bunu yemekte baş başa konuşurken dinlemek isterim. Asude Hanım, Asude Hanımcığım, benimle çıkar mısınız?
Ne?
Aşkım uğruna gurbet ellere düşerim bile bile.
Evet Kalender Bey. Sizinle çıkmaktan mutluluk duyarım.
Vazgeçer miyim sanıyorsun canım, savaşırım bile.
Tövbe tövbe.
Babişi.
Ay.
Ba abi abi.
Gönlüm sana esir, ömrüm senin olsun. Yansın bu şehir, duracaksa kalbim.